Selam biraderlerim, ben MekBlade. Bugün God of War serimiz 7. bölüm diye hatırlıyorum. Tam emin değilim.
He will be back.
Hızlıca olaya girelim. En son kapıdan çıktık, hatırlıyorsunuz. Alfheim'da ihtiyacımız olan şeyi aldık. Şimdi dağ tabanını anladığım kadarıyla geri döneceğiz. Aydımda bir sesimde sıkıntı var mı? Yok. Hadi devam.
Oh no, the boat is still back at the other side of the lake.
Tekneye biniyoruz.
Then we go back the way we came. The lift.
Ne oluyor? Kalsı asansörüne bin. Tamam.
We really gotta go back down here again?
Do you see any other way?
Bizim tekneye ne olmuş onu anlamadım ben.
Then
Atmosferi çok güzel yapıyorlar ya.
Great, now I can barely see.
there's light.
Işık var. İdare et. Lan vuramadım. Lan bir gelsene artık ya. Allah Allah. Baltayla zaten 2 dakikada öldürüyorum. Geldi. Ah be. Nerede lan? Öbürü galiba ölmüş ha. Vurdum. Ah sonunda be. En meşhur hamlem. Çok seviyorum. Hop. Ananı. Öldü. Tamam. Biraz alışalım.
Maybe if you would hold so I could see where I'm shooting.
Isınma.
Use your ears. Adapt.
Tamam. Nereden gidiyoruz hocam?
How are we supposed to get across without a crystal?
We find The crystal.
Artık gümüş. Taşımız var orada. Taşımızı buraya mı alacağız? Burada bir şey yok. Ha var. Gelin beyler. Siz kimsiniz ya?
Sure you can handle carrying that? Don't want you to be lagging behind when we get attacked.
Remain alert and quiet.
Tetikte ol ve sessiz ol. <laughs> Racon kesiyor ya. Ama oğluna. Böyle 2 dakikada avlayacağım. Hiç uğraşamam seninle. Oyunda genellikle konuşan biriyim aslında. Normal oyunlarda hep sürekli konuşan biriyim ama bu oyunda öyle değil. Bu oyunda hani dalıp gidiyorsun. O çok güzel bir hissiyat.
Boy.
Böyle oyunları çok seviyorum.
I know how it works.
Ama mesela God of War'un bir sıkıntısı var. Ne çok fazla düşündürüyor. Bazen bazı salak yerlerde bir saat falan kaldığınız oluyor. O sinir ediyor.
Finally, we can use the anvil that brought us down the first time.
Nihayet.
I want to get out of here.
Bir şey yok değil mi hocam? Gidiyoruz herhalde aşağı doğru. Anlamadım ki. Anam. Şu an normal gidiyor muyuz? Normal gidiyormuşuz. Ne bileyim ben. Ödül müdül yok değil mi hocam? Açtık. Tamam hadi gidelim. Anladım. Korktum lan. Bir anda öyle gelinir mi lan? Nerede lan? He he aynen. Aynen kanka. Hamle sırası onda gel.
Oo tamam, bunu ben biliyorum. Bu biraz sıkıntılı bir boss. Kör etmesiyle sıkıntılı. Kör edince gerçekten bitiriyor. Kesinlikle vurdurmamamız lazım. Gel. Hayır hayır, vurdu. Tamam tamam. Hadi erkek ol lan. Geldin mi lan? Senin şöyle aklını alayım. Mallık yaptım. Çok erken atladım. Oha, canım komple doldu. Gel. Oo, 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 oo. Böyle bir hamlesi yoktu. Son dakikalarda yapıştırmaya başladı. Ne oluyor ya? Beyler yapacak bir şey yok. Yoksa ölecektik.
No, that can't be.
What did it say?
That we made a grave mistake.
Kanka.
Did we have the wrong side?
Yapacak bir şey yok. Aha, Atreus özellik geldi. Hadi bakayım aslan parçası, ne yapacaksın? Oo, kurt murt çağırıyor artık. Hadi bakalım. Kurdun gazabı.
You're gonna be smug and say you told me we shouldn't get involved.
Hadi bas da gidelim.
Do you remember the answer?
Yeah.
Yakın mesafe bir şey aldım. Hayır! Hayır!
Boy, read this.
Cana ihtiyacım vardı.
What does that say?
<laughs> Adres çok kötüsün.
Do you want to tell me something?
I said the only time you care to talk to me is when you need me to translate for you. If Mom was here...
If your mother was still alive, we would not be here at all. Atreus.
Forget it.
Lan kamera takıldı.
Bye.
Kamera beni biraz şey mi görüyor? Kafam dışarı çıkmış da. Hemen bakayım sizin için. Mesela biraz şöyle sizin için şöyle alayım. Öp. Kamera büyük ihtimalle düz durmayacak. Beni sinir edecek. Evet, durmadı. Niye durmadın hocam? Tutacak durmuyor. Şöyle. Oo, komple dondum. Kamerayı bayağı yamulttum. Tamam, daha iyi. Şöyle hemen alayım şuraya. Tamam, devam. Arada bir kameram donma yapabiliyor ya. Yapacak bir şey yok. Ama normal bir şeymiş. Öyle dediler de.
So? Was she in the light?
İnşallah bana yayın açtığım zaman sıkıntı vermez kamera.
No, she was not there.
Orada değildir.
Not like you would even care if she was.
Sen olsaydı umurunda olmazdı.
Mind your tongue, boy!
Diline hakim ol evlat. Oha, kavga çıkıyor.
The journey is over. One of us must remain focused. Do not mistake my silence for lack of grief. Mourn how you wish. Leave me to my own.
I'm sorry. I didn't realize.
No,
Ah be lan.
you do not know my ways. I know it has not been easy. In the light, I felt only moments pass. If that is of some comfort to you.
That's good to know. Really. So, should we go back to Midgard? Trace the Black Breath? Or do you think there's more to see in this realm?
What else were you going to tell me about war?
Battles may be won by the better soldier. Wars are won by those who are willing to sacrifice everything to ensure victory.
Burada ben yine yazıyı okuyorum. Hani konuşmamın sebebi bu. Film gibi baksanıza. Kalitesi de çok iyi. En yüksek grafiklerde oynuyorum. Ne olmuşuz? Lan ne dolaştırdın bizi be.
You're back. I see you've been busy.
How observant.
I am known for my attention to detail. You boys look like you're gearing up for quite the journey.
Nerede lan?
Yes, come in.
Kayıp eşya menüsü mü? Kalkmalı tahammül araması hepsini almak için. Anlamadım. Ha, kayıp eşya alamadık mı? Yani güzelmiş. Hadi biraz bunu oynayalım isterseniz. We can... Ha, bu parayla dur. Ben şimdi bunların hiçbirine vermeyeceğim. Çünkü gerek yok beyler. Bunların hepsi normal sıradan şeyler. Güçlü şeyler değil. Bunlara para harcamaya değmez. Ama şu güzel. Şunu alabilirim. Ne kadar? Şunu alacağım hocam. Kendi pantolonum 8. Tamam ya, boş verin.
And what can I...
Adroit zırhını oynamıyorum. Silahlardan bir şey var mı? Pençe, Leon'un baltası falan yok. Yok. Hadi gidelim.
And we're back to you.
Atreus'a burada hiçbir şekilde zırh almayacağım. Zaten ölmüyor. Yani ölmeyen birisi niye zırh alayım ki, değil mi? Bana mantıksız geliyor. Bazı oyuncuları görüyorum. Zırhı komple döşemiş. Atreus'u başka bir şey dönüştürmüşler.
All those voices in my head.
Ben gerek duymuyorum.
This wasn't the first time. Back when we met Brock, his animal warned me about something hiding in the trees. That's why she didn't want to cross.
She told you.
Well, I could just feel what she was feeling.
Tuz hissettikleri.
She was afraid.
Neden korktuğunu hissedebiliyorum.
It happens again. You tell me. Understand?
I promise.
Atreus özellik açıyor.
Bizimki yok. Hadi bakalım.
What now?
We have the light. To Midgard.
Hadi Midgard'a geri dönüyoruz. Dağ tabanına. Time. Asgard. Oğlum ben mi görmedim? Lan R'ye basınca zaten otomatik yapıyormuş. Biraz mallık yaptım.
All the realms in the same spot, one on top of the other.
Ben diyorum ki arıyorum.
It's like this room lets us travel without moving.
Ne oluyor lan? Hadi gidelim. Kuru ağacı hocam. Burası mı? Burası. Ne oluyor?
Bro, we just came back from another realm, and we met your brother.
Yine mi sen?
Wait, not in that order.
Did you let that seed sop put hand to your blade? Hmm? You do know he lost his talent, right? Just up and left him one day. Tried taking me down with him. Hmm. Did he botch up on a girl?
Quite the opposite.
Hmm. Hell, even a blind pig farts up a truffle.
<laughs> Kör domuz bir arada bir şeker sıçabiliyor. <laughs>
Consistency. And I got that coming out of all of my parts.
What did you do?
It's better. Good. Now when you're done gawking, I got a favor to ask.
Hayır. Yan görev isteyecek de ben yan görev yapamam. Direkt hikaye odaklı gidiyoruz. Bu yan görevlerden tek bir görev yapabilirim. O da Odin'in hazinesi Valkürleri öldürebilirim.
We have to walk across the bridge to the Red Tower.
Başka bir şey yapmam.
Are we going to the Black Breath or exploring? Your choice. Look, we rode past that statue of Thor earlier when we left the Witch's Pit.
And what direction is that?
It's mid-morning. The sun is over there, so that's south.
Lan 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 lan. Direkt öldüreyim. Bayılıyorum şöyle hareketlere. Gel. Lan. Adam gitti ya. Gelseydin ya bana. Bak ya.
We did it!
Hadi gidelim. Bunlar galiba hikaye.
I still can't read these.
Bunları hala okuyamıyorum. Aha. Bunu okur. Ha biz buraya daha önce geldik ya. Doğru doğru. Dağ tabanına buradan gidiyorduk. Unuttum, kusura bakmayın.
The witch's magic is still covering those scorn poles. Saves us some time.
Olay. Aha geldik galiba. Evet beyler, dağ tabanına hoş geldiniz. Yok, dağ tabanı değil. Biz farklı bir yere mi burası?
Focus up, boy!
Neredeler? Ha. Lan yanlışlıkla kullandım.
Çok fazla gereksiz vardı. Hallettim. Tamam. Zaten oyunda canımın azalmasını istiyormuş. Baksanıza. Verdikleri şeye bak. Ya çok büyük bir boss fight çıkacak. Bununla gideceğiz herhalde. Aynen. Atreus geldi mi? Işınlanıyor ya. Bence ışınlanır. Değil mi?
Father, do you think I can carry her now?
Ah. Lan Atreus'u gözümün önünde görmüyorum. Işınlandı mı? Yoksa orada mıydı? Lan Atreus'u kendi gözümle görmedim lan. Manyak.
So who do you think carved the face in the mountain?
You would know better than I.
Thanks.
Now watch your step. Carelessness will only delay us.
Right. Well, there's the Black Breath again. What do we do now?
See if the witch was right.
Hadi bakalım. Geldik beyler.
It's working! She was right.
Come, let us finish this.
Bitirelim şu işi. Beyler şunu bir şey yapabiliyor muyuz? Yani size göstermeseymiş <laughs> biraz iyiydi ama. Tamam. Aa, ben Nvidia Bruce Case'i atmayı unutmuşum. Arada bir bunu unutup unutup duruyorum ya. Ses gürültü engelleme yok. Olabilir arada böyle aksilikler, bir şey olmaz. Yani zaten evde kimse yok. O da ayrı bir olay da. Umarım fanın sesi gelmez o kadar çok. Bir videoda gelmiş sürekli gıcık kaptım. Ya kimse de fark etmemiş de. Oha. Kör oldum. Ekranım çok parlaktı.
Path ahead. It's blocked.
Then we climb.
Evet. Bunu zaten size anlatmıştım bir videoda. O şu an o sandık zamanı değil. Haberiniz olsun.
Tamam.
You know, Mother said the giants used to visit the Midgard Mountains before they disappeared.
Disappeared?
Yeah, I guess they just up and left one day. No one knows why.
Perhaps they returned to their home.
To Jotunheim? Maybe. I wonder if the face in the mountain was a tribute to some important giant.
Allah Allah.
Mel, we made it!
More black breath.
That emblem. It matches the one on the door to Jotunheim and Tyr's temple. The giants did come here.
Evler buraya gelmiş. Hadi bakalım.
Is that a deer? I don't remember stories of a giant with a deer head. Wonder who he is.
Biraderlerim bence burada artık tamam bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz teşekkür ederim. Çok güzeldi. Çok akarak geçti. Çok az konuştum. Yani hiçbir sıkıntım yok bu arada. Oyun resmen aktı bu sefer. Hani çok güzel bir bölümdü bence. Beni buraya kadar izlediğiniz dediğim gibi teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay.